Ve dördüncü periyot Petna Ares'le başlattı dördüncü periyodu Ares ve Deniz Efe. Ares. Ares döndü Deniz Efe'ye. Deniz Efe yüklendi içeri. Turnike olmadı. Rebound Ares. Ares çıktı oradan. Kıvanç. Tekrar Deniz Efe. Ares. Ares üçlük geliyor. Olmadı. Savunma dokundu. Çınar. Can mücadelesi. Çınar kazandı. Çınar Kayra ile oynadı. Kayra pası çapraza. Aras. Aras gitti. Aras önü boş. Şutunu kullandı. Olmadı. Deniz Efe rebound'u aldı. Deniz Efe pası Ares. Petna hücum var Ares'te. Ares geldi. Ares. Ares içeride. Ares turnikesi var. kırk beş yirmi dokuz farkı on altı sayı yaptı Petna bu baskette dördüncü periyotta Aras. Aras geldi. Turnike var. Olmadı. Ares aldı reboundu. Ares, Deniz Efe. Hızlı hücum Petna'nın Deniz Efe ile. Deniz Efe hücum alanında bekledi. Döndü pasını. Bomboş Kıvanç. Turnike olmadı. Çok uzak attın abi. Aras. Deniz Efe kapattı önünü. Döndü pasını Kayra'ya. Kayra geldi. Kayra bıraktı dibe. Çınar. Çınar. Canvar karşısında yüksek pas. Araya giren Kıvanç topu kazandı. Ares. Ares geliyor. Mateo gitti bile. Ares bıraktı Kıvanç. Şut geldi Kıvanç. Olmadı. Rebound elden ele sekti savunmadan, top oyun dışında. Ömer son temas. Ömer'in. Emre geliyor oyuna. Parlayan Yıldızlar'da. Çınar oyun kenarında. Aksel geliyor oyuna. Aksel Pikselim. Gel bakalım. Mateo oyun kenarında. Bravo Mateo. Kıvanç, Aksel, Deniz Efe. Pas yüksek Can, bomboş önü. Can şutu olmadı. Tekrar kazandı topu. Can, Can içeriği zorladı. Yapacağım ben bunu dedi. Olmadı. Can faali var rakibine. Parlayan Yıldızlar başlayacak oyuna. Kenardan. Pas yüksek. Ömer bıraktı. Aras. Aras aktı. Aras döndü. Kayra. Kayra pası var. Emir. Emir yerde. Kayra.
Kayra şutu geldi. Olmadı. Yükseltti oyunu ama Aras. Emre pasında Aras. Topuna yapışan Kıvanç var. Aras döndü. Kayra. Kayra gitti içeri. Turnike ve basket geldi. kırk beş otuz bir. Ares yüksek pas. Deniz Efe. Ares. Petna hücumu. Ares Can'a indirdi içeriye. Can blok var Aras'tan. Aras gönderdi pasını Kayra. Kayra içeride boyalı alanda. Şut olmadı. Rebound Deniz Efe. Deniz Efe gidiyor. Önü bomboş. Geldi turnikeye. Yaptı basketini. kırk yedi otuz bir skor. Aras ve Kayra başlattılar hücumu. Yeniden parlayan yıldızlar geliyor. Aras son altı buçuk dakika karşılaşmada Aras olmadı. Emre aldı reboundu. Emre bıraktı Aras. Çok kalabalık orası. Aras. Aras döndü şut. Olmadı. Can. Hızlı Can. Can döndü Ares. Tekrar Can'a. Aferin. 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 Budur. kırk dokuz otuz bir. Aras ve Kayra. Kayra geldi. Kayra bıraktı. Emir. Aras. Şut üç sayılık. Olmadı. Can dokundu. Topu kazanan Deniz Efe. Deniz Efe pası Kıvanç. Kıvanç hücum alanında. Kıvanç. Kıvanç döndü geriye. Deniz Efe. Yüklendi içeri. Deniz Efe turnikesi. Deniz Efe. Her türlü her şartta yapmaya devam ediyor. Allige ve Ata gelecekler oyuna birazdan. Pas Aras'a. Aras turnikesi olmadı. Rebound. Deniz Efe bıraktı. Ares bomboş gidiyor. Ares, turnike ve basket bir kez daha. elli bir otuz bir mola var. Tam oyuncu değişikliği gelecek. Atay'la Allige gelecekler oyuna. Mola geldi. elli üç otuz bir yaptı skoru. Özür diliyorum bu arada. beş dakika on iki saniye var kalan süre. Karşılaşmada.
Eytan'ım benim. <laughs> Birazdan oyuna gelecek Eytan. Büyük olasılıkla. Onları da hazırlıyor Gökhan Koç. Parlayan yıldızları bekliyoruz. Mola dönüşü Parlayan Yıldızlar başlayacak Kayra ile oyuna. Kayra, Ömer yaklaştı vermedi ona. Rüzgar yaklaştı vermedi. Verdiği pas Ares'e gitti. Ares. Ares yükseltti oyunu. Geçti birinci oyuncu. İkinci oyuncu. Ares Şov. Ares Şov. Devam ediyor. elli beş otuz bir. Halil Ege dokundu. Ares çıkardı elinden topu ama savunmadan tekrar Ares yerde. Faul düdüğü var. Kayra yapmış faulü. Kıvanç oyun kenarında. Emin Ali geldi oyuna. Kıvanç harikaydın abi her zamanki gibi. Emin Ali bıraktı. Emin Ali aldı, özür diliyorum. Şut olmadı Ömer. Emin Ali yapıştılar topa. Paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası Parlayan Yıldızların. Emre ile başlayacak oyun. Emre pası çok açıldı. Ömer var orada. Ömer. Ömer bıraktı Kayra. Kayra pası Emir. Aksel yanında geçti onu. Emir turnikesi olmadı. Ege aldı rebound. Ali Ege. Hızlı hücum var Petna'da. Ali Ege nefissin. Harikasın. Ali Ege. Bu basket senin. Müthişsin abi. Aferin. Asist. Ali Ege'den basket. Ata'dan faul düdüğü var. Karşılaşmanın hakeminden. <clears throat> Biçer Çom geldi oyuna. Eytan'ım geldi oyuna. Ata ve Ares oyun kenarında. <laughs> Eytan, welcome abi.
Onu gördüm mü yüzüm gülümsüyor vallahi bak. Aras oyunda yeniden, parlayan yıldızlarda da Aras döndü. Ömer. Biçarço baskısı var. Onun Ömer'in şutu olmadı. Biçarço aldı reboundu. Seni kimse tutamaz Biçarço. Gel bu tarafa doğru. Gel hızlı hızlı hızlı. Aferin. Aferin. Bıraktı basını Aksel. Aksel piksel yapacak şimdi. Şut olmadı. Emre savunma dokundu topuna. Aras. Aras geldi. Aras döndü. Aras şutu var. Olmadı. Rebound Rüzgar. Aras. Gitti içeri turnike. Olmadı yine. Emin Ali aldı reboundu. Emre ve Aras baskısı var. Yine paylaşılamayan top kararı. Hücum sırası bu kez Petna'nın. E, Halil Ege başlattı oyunu. Hal- Emin Ali bıraktı pasını. Biçarço. Emin Ali döndü pası. Eytan. <laughs> Emre baskısı var. Eytan bıraktı. Emin Ali döndü. Biçarço. Şutunu kullan. Daha da güzelini yaptı. Pas çok güzel ama Halil Ege kaçırdı. Aldı reboundu tekrar olmadı. Rüzgar'ın elinden söktü Halil Ege. Eytan yapacak. <laughs> Olmadı. Ya, Aras arada tost oldu. Aslında ona faul yapan Eytan değil ha. Aslında ona faul yapan kendi arkadaşı. Kaan oyuna geliyor yeniden. Parlayan Yıldızlar'da. Emre oyun kenarında. Güle güle Emre. Özleyeceğiz seni. Pas yüksek. Ömer. Ömer döndü. Aras. Aras geldi. Aras. Emin Ali kapattı önünü ama şut imkanını buldu. Atış olmadı kısa. Çekti reboundu Ege. Bıraktı Emin Ali. Biçarço geliyor. Çekilin. Aras dokundu topuna. Top dışarıda. Son iki buçuk dakika artık. Mücadelede elli yedi otuz bir skor. Petna üstünlüğü devam ediyor. Biçarço bıraktı pası. Aras girdi araya. Kazandı topu. Aras pası. Çınar. Çınar geldi. Çınar bıraktı. Rüzgar ters tarafa döndü. Kaan. Emin Ali bloğu var Kaan'a. Parlayan Yıldızlar başlatacak oyunu yeniden. Aras. Eytan baskısı var. Şut olmadı. Rebound savunmanın Biçarço. Kimse tutamaz seni. Kimse tutamaz. Biçarço geldi. <laughs> Atış olmadı. Aras. Aras aldı rebound. Hızlı hücum. Parlayan Yıldızların. Aras. Aras gitti. Aras döndü. Yüksek pas. Çınar. Blok var Emin Ali'den. Topu kazanan Lege. Lege. Bıraktı pası Emin Ali. Yürüdün abi.
Yürüdün kanka. Çok hızlıydı. Topu önüne atınca duramadı. Kaya geldi oyuna. Emre geldi oyuna yeniden. İki oyuncu birden değişti parlayan yıldızlarda. Emre başlattı oyunu. Kaya gönderdi hücum alanına. Kaan. Kaan döndü. Kaan pası var. Kaya. Kaya şutu geldi. Top hiçbir şey değmedi ve oyun dışında. Emin Ali bıraktı pası. Biçaço geliyor. Biçaço geliyor. Geçti birinci oyuncu. Şut çok yüksek. Abi çok güçlüsün. Biçaçom benim. Çok güçlüsün abi. Himen. Eytan'ımı geçtiler ya. Kaan. Kaan, Emin Ali baskısı var. Emin Ali dokundu. Top dışarıda. Şu Eytan'ımı çekmek istiyorum biraz. Her yönüyle basketbolcu Eytan'ım. Henüz değeri bilinmiyor ama önümüzdeki yıllarda çok bilinecek. M V P olacak Eytan'ım. Biçarço girdi araya. Biçarço gitti. Biçarço olmadı. Olsun olsun koçum. Kaan pası var. Rüzgar döndü. Biçarço bu kez savunmada. Kazandı topu, döndü. Aksel Piksel. Gönderdi pası Eytan. Eytan geliyor, çekilin. Eytan! Seyirciye bak. Salona bak. <laughs> Eytan yıktı ortalığı. Büyüksün abi. elli dokuz otuz bir. Az önce söylemiştim, bir gün bilinecek, M V P olacak demiştim. Şimdi o zaman o zamandı işte. Kaan döndü pası, araya giren ve kazanan Hallege. Hallege iki kişi var. Geçti onları. Hallege hücum alanında at pası. Şut kullandı. Halil Ege'ye bak. Tebrikleri kabul ediyor Hallege. O skorboardu kapattılar. Hallege üçlüyle maçın galibi Petna. Tebrikler.